37. bölümün 5. fragmanında gerilim doruk noktasına çıkıyor. Karakterler arasındaki çatışmalar artık geri dönülmez bir yola girmiş durumda. Özellikle fragmanın başında görülen sessiz ama anlamlı bakışlar, yaklaşan büyük bir yüzleşmenin habercisi gibi. Aylin'in iç dünyasındaki karmaşa daha da derinleşirken, Yaman'ın sessizliği ise büyük bir planın işareti olarak yorumlanıyor. Fragmanda kısa ama etkileyici sahnelerle geçmişte yaşanan sırların bir bir ortaya çıkacağı hissi veriliyor. "Artık her şey değişecek" repliği, yeni bölümde dengelerin tamamen altüst olacağını gösteriyor. Aşk, intikam ve sadakat üçgeni daha da karmaşık hale geliyor. Özellikle son sahnede duyulan müzik ve karakterlerin yüz ifadeleri, izleyiciyi adeta bir fırtınanın ortasına sürüklüyor. Kısacası, Uzak Şehir 37. Bölüm 5. Fragmanı, hem duygusal hem de dramatik yönüyle dizinin en kritik dönemeçlerinden birine işaret ediyor. İzleyiciler, yeni bölümde hem kalp kırıklıkları hem de beklenmedik ittifaklarla karşılaşacak gibi görünüyor.